Uğraştığımız, e, size emek gösterdiğimiz, sizin için yaptığımız şeyler vardır biz YouTuber'larda. Ve videonun süreleri de vardır çektiğimiz. En az, ve ben söyleyeyim, en az beş dakika, ortalarda ise yirmi otuz dakika ve en fazla ise bir iki saatte video çekiyorum. Ve sizin yaptığınız sadece izlemek, iki yüz tane izleyip videodan çıkmak. Yani böyle bir şey olabilir mi? Destek olman lazım ve destek olmak için aşağı kısımdan kanalıma abone olabilir. Bir de e, zil işareti var ya, heh, o zil işaretine tıkla. Bir de e, böyle üç tane şey olacak. üç tane kelime çıkacak. En üstünü seç. Sonra da videonun hemen altında şöyle bir tuş olacak. Böyle beğen tuşu var. Ona da tıklayıp hem kanalıma abone hem kanalıma abone olun, hem de bildirimleri açın, hem de like atın arkadaşlar. Lütfen desteğe ihtiyacımız var. Biz YouTuber'lar öyle kahve içerek video yapmıyoruz. Vallahi vallahi var ya, uğraşıyoruz uğraşıyoruz. Hadi bakalım. Biz kral değiliz. Siz de kral değilsiniz. Üstünlüğümüz aynı. Aynı yani. Neyse. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Hadi bakalım. iki bin yirmi ikisini de yaptım be.